bir Mart seçimleri öncesinde bir ay öncesinde adaylık başvuruları yapıldı. Y S K tarafından tüm aday adaylarının adaylığı kabul edilip seçim sürecine girildi. Sonrasında otuz bir Mart günü Hakkari'de o kentte yaşamayan binlerce seçmen hukuksuz bir şekilde o kente taşındı ve seçime şaibe karıştırılarak seçim kazanılmaya çalışıldı. Ama başaramadılar. Halkın iradesi ortaya çıkıp halkın iradesiyle eş başkanlar göreve getirildiler. Tüm bu hukuksuzluklara, tüm bu adaletsizlik, haksızlığa rağmen halk iradesi tecelli etti ve meşru seçilmiş eş başkanlar görev başına geldiler. Ama bugün üçüncü dönemdir, sekiz yıldır üst üste yapılmak istenen hukuksuzluklar devam edilmek isteniyor. Bugün içerisinde yapılan tek hukuki şey burada basın açıklaması gerçekleştirmektir. Geri kalan tüm hukuksuzluklara, tüm haksızlıklara rağmen bir basın açıklaması gerçekleştirmeye çalıştı, çalıştık. Ama maalesef bu süreci herkes gördü. Başta şunu ifade etmek istiyoruz. Biz Emek Demokrasi Platformu olarak halkın iradesine saygı duyulması gerektiğini buradan ifade ediyoruz. Bu sadece eş başkanlara atanan bir kayyum değil. Sadece bir partiye atanan bir kayyum değil. Bu o kentteki tüm seçmenlere oy versin vermesin tüm seçmenlerin seçmenlere atanan bir kayyumdur. İrade gaspıdır. Halkın onurunu çiğneme çabasıdır. Gelê Kurd, gîreta gelê Kurd tamamen em ê berxwe bidin, em ê vê neheqiyê tu carî qebûl nekin. Em ê heya dawiyê, heya ku ev bêedaletiyê, bêhiqûqiyê ji holê rabe, em ê berxwe bidin, em ê gavekî jî paş ve navêjin. Şimdi basın açıklamasını okumak üzere sözü İki Nolu Şube Eş Başkanı Duygu Özbek'e veriyorum.
Evet, çember hattına girecek varsa biz yardımcı olduk. Ama emniyet hattının içinde hiçbir kişinin bulunmasına müsaade etmeyeceğiz. Eğer içeri girecekse soruldu, girmek istemiyorsa çember hattında, emniyet hattının içinde bulunmayacak. Grup temsilcileri iletti, çemberleri içeri taşıdık. Varsa talebi olan yardımcı olunsun.
Arkadaşlar aramızda tüm Belsen e, Merkez Yürütme Kurulu üyeleri, E S M Merkez Kurultma, e, Merkez Yürütme Kurulu üyeleri ve Tarım Orkan Sen'den e, genel merkezden arkadaşlar var. Sözü tekrardan e, basın açıklamasını okumak üzere Duygu Özbay'a veriyorum.
Basına ve kamuoyuna. Kayyuma geçit yok. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan yerel seçimlerde halk sadece belediye eş başkanlarını seçmemiş, aynı zamanda kayyum atanan yerlerde yüksek oy oranlarıyla kayyum politikalarını kabul etmediğini de göstermiştir. Buna rağmen A K P M H P iktidar bloku bir kez daha kayyum politikalarını devreye sokarak Hakkari'de halkın iradesini gasp etmiştir. Biliyoruz ki bu girişim ülkede demokrasiden, barıştan, emekten yana olan herkese verilmiş bir gözdağıdır. Binlerce insanın oylarını alarak yüzde kırk sekiz nokta doksan iki ile seçilen DEM Partili Hakkari Belediye Eş Başkanı'nın atanmış bir İçişleri Bakanı tarafından görevden alınarak yerlerine partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin partili valilerini kayyum atamak, kırıntıları kalan demokrasiyi tümden rafa kaldırmaktır. İçişleri Bakanı'nın açıklaması, Selefioğlu İçişleri Bakanı'nın mahkeme kararı kararını bekleyemezdik söyleminin tekrarı ve asgari demokrasi ilkelerinin ayaklar altına alındığının bir itirafıdır. Açıklama ortada hukuki bir sürecin değil, siyasi bir darbenin olduğunu göstermektedir. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı birkaç gün önce en çok darbeye maruz kalan biz, bizim iktidarımızdır derken sürçülisan etmiş olsa gerek. Çünkü demokrasiye ve temel hukuk ilkelerine en çok darbe gerçekleştiren üçüncü kayyum dönemiyle halk iradesini en çok gasp eden iktidar ve parti olarak kendileri tarihe geçmiştir. Kabul edilmelidir ki Cumhurbaşkanı ve partisinin kararlarının halkın iradesinin üstün görülmesi sivil darbe zihniyetinin bir devamıdır.
Seçilenlerin yerine kayyum atamanın olağan hale getirildiği bir rejim inşa edilmek ve bu durum normalleştirilmek istenmektedir. İktidarın kayyum politikasında ısrar etmesi, halkın iradesinin gasp edilmesinin yanı sıra emekçilerin hak ve özgürlüklerinin de kısıtlanması, çalışma hakkının kayyum insafına terk edilmesi anlamına gelmektedir. Birçok gelişmeden de anlıyoruz ki halktan veto yiyen, oyları her gün biraz daha eriyen iktidar, baskıları, toplumsal gerginliği ve antidemokratik uygulamaları artırarak karşıtlık üzerinden toparlanmayı amaçlamaktadır. İktidar geçmiş iki dönemde olduğu gibi bir kez daha siyasallaşmış yargı eliyle hukuki olmayan gerekçeler öne sürerek seçimleri anlamsızlaştırıp araçsallaştırarak anayasal suç işlemektedir. Aday olmasında, seçilmesinde, mazbata almasında herhangi hukuki bir engel olmamaktadır.